Kadınca T V'de yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde konuğumuz moda tasarımcısı Seda Aslansoy. Hoş geldiniz Seda Hanım.
Hoş bulduk.
Sizi biraz tanıyalım mı önce?
Tanıyalım öncelikle. İşte ben bu alana yeni başladım bir yıldır.
Ay ne güzel, hayırlı olsun.
Eşim tekstilci olunca e, mecburiyetten hadi dedim, babam da tekstilci, eşim de tekstilci olunca artık dedim yapayım bari dedim.
E artık olması gereken buymuş. <laughs> Ne güzel.
Eğitim alıyorum bir yandan da. Bir, bir yandan deri eğitimi de aldım.
Ne güzel, süper.
On,
Peki e, genelde kutür, gelinlik ve abiye tasarlıyorsunuz değil mi?
evet onlarla uğraşıyorum aynen, daha iyi.
Çok güzel. Şu anda da tam sizin...
Koleksiyonum daha çıkmadı ama çıkacak yakında.
Ay çok heyecanlı. Şu an sizin sezonunuz aslında değil mi?
Aynen. Evet öyleymiş.
Tam öyle bir zaman.
Evet.
Peki bir tasarım yaparken neyden ilham alıyorsunuz? Ne etkiliyor sizi?
Valla e, işte müzikten oluyor. Çevre, şarkıyla oluyor.
Dinlediğiniz bir şarkıyla mı oluyor?
E, çevre,
Hı hı. Gördüğünüz şeyler belki.
gördüğümüz şeyler, görseller.
Hı hı.
Yani, es- yani bir deniz kenarı. O tarz şeyler yani.
Ne güzel. Peki e, tasarımlarınızda farklılık yaratan nedir sizce? Ya da koleksiyonu ilk gördüğümüzde bize e, gözümüze en çok hitap edecek olan farklılığı nedir?
E, valla kişiye özel olması bir yandan önemli.
O çok önemli.
Yani kişiyle birebir konuşup, görüşüp e, onun zevkine göre e, ne istiyorsa yani uyumu, kalıp falan da önemli, ölçümü de önemli.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Öyle deri de olacak.
Deri de olacak içerisinde.
Aynen deri de olacak içerisinde.
Deri herhalde daha günlük mü olacak biraz daha gibi?
Deri günlük olur.
Hı hı.
Aynen. Gece yani geceyle yani gündüz günlük karışık olacak aynen.
İyi. Karışık. Ben severim deri. Çok heyecanla bekliyorum.
Ben de deriyi çok severim.
Bir tasarımın başarılı olduğunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ha bir e, tasarımın başarılı ol, e, beğenilmesi karşı taraftan, e, kimsede olmamış bir şeyin e, yapılması, yeni bir özel bir şey olması.
Bir başarılı tasarım ne demek sizin için? Beğeni tabii. Hı. Yeni bir şey, özel bir şey olması. Peki müşterilerinizin istekleri oluyor, bir de sizin kendi tarzınız oluyor. Bunları ikisini bir arada nasıl birleştiriyorsunuz?
Evet. E, Onu şöyle yapıyoruz. E, kişiye birlikte oturup konuşup nasıl istekleri neler, ne önerilerde bulunuyorum.
Hı hı. Siz önerilerde bulunuyorsunuz.
Önerilerde bulunduktan sonra ortak bir karar alıp e, ve sunuyoruz.
Hı hı. Peki sizin tasarımlarınıza özgü, hani bir tasarımı gördüğümüzde aa bunu Seda Hanım yapmış diyebileceğimiz farklılıklar var mı bazı espriler?
E, şey büstiyer olacak e, çoğunlukta, deri olacak.
Hı hı. Hı hı.
Yani onlarla kendimi simgeleyebilirim.
Anlaşılabilir öyle. Peki e, en büyük zorluğu nedir kutür çalışmanın, abiye çalışmanın?
Yani kişiye uyumlu olması e, lazım, anlaşmamız lazım.
Hı hı. Hı hı. İki kişinin.
Tar- İki kişinin birlikte çünkü e, yazılı ve çizilmiş bir şekilde anlaşmamız lazım.
Doğru. Hı hı.
Çünkü sonrasında problem yaşamamak için olmayacak, evet problem çıkacağı için en başta şartlı bir şekilde konuşmamız lazım.
Bu böyle olmayacaktı, şöyle olmayacaktı. En baştan her şeyi konuşmak lazım. Peki gelecekte kariyerinizde neler yapmak istiyorsunuz?
Ee, gelecekte kariyerimde e, şey aksesuar, deri kemer, e, takı,
Hmm, aksesuara da girin. Hı hı. Aslında tepeden tırnağa bir şeyler yapacaksınız.
şal, evet şal filan aksesuar o tarz şeyler.
Şahane. İlginç bir yanınız var mı bu işe başlarken ya da tasarım sürecinde?
Vallahi var açıkçası.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Esinlendim. Yani benim çevrem de böyle modayla uğraştığı için arkadaşlarım.
Hı
Onlardan esinlenip başladım.
hı. Hı.
Yani öyle oldu.
Herkes birbirini etkiledi aslında.
Aynı etkiledi. Arkadaşlar etkiledi İstanbul'da.
Güzel olmuş. Peki bir e, unutulmaz bir projeniz var mı bu işin içerisinde şu an? Ya da unutulmaz bir tasarımınız?
Daha daha onlar çıkmadı da evet daha çıkacak.
Henüz olmadı. Çıktığı zaman unutulmaz olacak.
Aynen unutulmayacak.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
İyi ki geldiniz.
Sağ olun, iyi günler.
Kadınca T V'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videolarımızı like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.